Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda Güney Mumoğlu'nda e, saksı değişimini ve çoğaltımını yapmış olduğum Bodur Sansevieria'nın sonucunu paylaşmak istiyorum ve o videomu da hemen yorumların başına sabitleyeceğim. Merak eden arkadaşlarımız olursa da oradan izleyebilirler. Bakın tüm yapraklar, ekmiş olduğum e, bütün yapraklar, fideler bu şekilde, hepsi yeni yeni yapraklar çıkardı. Hatta yapraklar da bakın bu şekilde birer ikişer tane bebek verdiler. Görüyor musunuz? Bunda iki tane yavru var. Şunda da yavru var. Şunda da. Hepsinin genel durumu çok iyi. Bakın. Bakın bu da iki tane bebek vermiş. Görüyor musunuz? Şu da. Hepsi yavrulamış arkadaşlar. Bakın hatta ölür diye e, demiştim size, belki ölebilir. Bu çok küçük bir yapraktı. O da bu şekilde sürgün vermiş. Bakın. Şu da vermiş bebek. Yani bebek vermeyen ve tutmayan yok arkadaşlar. Bunlar da elimde kalan son anaçlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın bu da büyük olan Sanseveriyam bu şekilde. O da yanından bir tane daha sürgün verdi ve orta göbeğinden de yavrular veriyor. Bu yeni sürgünü, yeni filizi. Şuraya bakın. Ön taraftan ve arka taraftan hepsi bebek vermiş. Şunlar da e, suya yatırmış olduklarım. Bakın. Bunlar aslında çok geç kaldım. Bunların hemen toprağa alınması gerekiyor. Bakın hepsi kök vermiş ve fırça gibi kökler yapmışlar. Bunların hemen saksılara alınması gerekiyor. Şu da verikata olan, o da kök yapmış. Verikatalar biraz daha geç kök yapıyor arkadaşlar. Ama ilkbaharda ekmiş olduğunuz tüm çiçekler çok hızlı bir şekilde gelişiyorlar. Bakın bu e, uzun olan Sanseveriam, peygamber kılıcı, bodur olan değil bu. Bu şekilde bunlar da hepsi köklenmiş. Ama bunların hepsinin acilinden toprağa alınması gerekiyor. Bakın harika görünüyorlar arkadaşlar. Ee, gelişmiş hallerini sizinle paylaşmak istedim. Bunları da Instagram hesabımdan Güney Mumoğlu olarak oradan da sonbaharda satışa koyacağım arkadaşlar birçoğunu. Merak edenler ve e, almak isteyenler Instagram'dan bana ulaşabilirler. Sonbahar aylarında e, birkaç tane türümü satışa koyacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Ve videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.